Merhaba arkadaşlar. En son çimenlerimizi arazimize yerleştirmiştik. Şimdi ee, şurada viewport kısmında particle sistemi kapatıyorum. Sahnemi daha rahat hareket ettirmek için front görünüşe geliyorum. Kursörümü orijinime taşıdım. Şurada. Ee, şimdi bir tane add-on aktif etmemiz lazım arkadaşlar. Edit seçeneklerinden Preference kısmına geldiğimde add-on sekmesi altında Search kısmına tree yazınca e, Sapling Tree Generator çıkıyor. Onun tikini aktif ettikten sonra Shift A ile sahneye Curve menüsü altından Sapling Tree Generator'ü ekliyorum. Burada e, sahneye ağacımız geldi. E, çeşitli parametreler var arkadaşlar. Bu parametreleri değiştirerek e, ağacı modifiye edebiliyoruz. Şöyle sahnede e, öteki elementlerimizi kapatalım. Çevre elementleri, işte grass falan, e, zeminde kapatalım. Son olarak suyu izole ettim. Şimdi bu ağaçta e, ilk başta geometri sekmesi altında tipini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. İzole ettiklerimiz geri geldi. Burada çeşitli e, ağaç varyasyonları var. Bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. <clears throat> Ben buradan e, Tapered Cylindrical seçeneğini seçeceğim şimdilik. Daha sonra e, ne yapabiliriz? Burada gene bunun ayarlarıyla oynayabiliyorsunuz. Scale değerleriyle oynayabiliyorsunuz. Birazcık scale'imizi e, arttıralım. Şöyle tam değer girelim. yedi yapalım. Geometri seçeneklerini değiştireceğim. E, ne yapalım? Burada Branch e, Split var. Ona tıklayalım. Bakalım orada neler değiştirebiliyoruz. Burada base değerimiz var.
Bu e, ağaç dallarının dizilimini arttırıp azaltmaya yarıyor arkadaşlar. Şöyle iki gövdeden, üç gövdeden e, oluşabiliyor. Ya da sıfır derseniz tek bir gövdeden şöyle bir ağaç elde edebilirsiniz. Daha sonra burada e, level kısmı var. Bu da üstteki e, dalların sıklığını arttırıp azaltmaya yarıyor. Şu şekilde. Şimdilik dörtte kalsın. Şurada e, geometri sekmesi altında gene bu e, seed değerini random bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bakalım. Daha sonra burada e, branch radius var. E, buradaki değerlerle gövdenin kalınlığını, daha doğrusu e, dalların kalınlığını değiştirebiliyorsunuz. Default olarak sıfır sıfır bir vermiş. Ee, şurada sıfır nokta sıfır iki yaparsak daha bir hoş gözükeceğini düşünüyorum. Sonra buradaki alt menüde Twig Radius değerleri var. Bu değerlerle de gene dalların kalınlıklarını değiştirebiliyorsunuz. Ne yapalım bu değeri? sıfır nokta yetmiş beş, sıfır nokta yedi yapalım. <clears throat> Ee, tıt tıt. Başka root e, flare değeri var arkadaşlar. Burada e, mesela bu değeri arttırınca root flare değerini şu ağacın gövdesinde köklerinin olduğu kısımda kalınlaşma yapıyor. Şu şekilde. Bunu da bir nokta ikiye getirdim. Başka Bench Splits'e geri geldim. Ee, tıt tıt. Şurada Front'tan e, bakarsak daha iyi görebiliriz. Buradaki branch değerleri var. Bu dalların sıklığı. Gene bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde. Ee, başka ne yapabiliriz? Branch Growth kısmı var. Ee, burada bu e, dalların budaklandığı kısımlar artık e, onların açıları var. Buradaki e, açı değerlerini değiştirebiliriz. Şu şekilde yapalım. otuz, şunu altmış şeklinde değiştiriyorum. Buradaki dallar e, çok fazla aşağı sarkıyor. Şimdi Pruning diye bir ayar var arkadaşlar. Buradaki ayarı aktif edersek şöyle e, bir tane kesit alanı çıkartıyor. Bu kesit alanının e, boyutlarıyla oynayabiliyoruz. Etki alanlarını değiştirebiliyoruz. sıfır nokta yetmiş yaptım mesela. Etki alanı biraz daha değişti. Ee, şurada base değeri var. Bunu şu şekilde oynadım. Başka bu peak ayarı var. <clears throat> Şöyle sıfır nokta beş normalde sıfır nokta üç yapıyorum. Çeşitli varyasyonları e, değiştirerek arkadaşlar ağaç modeli elde edebiliyoruz. Başka e, şu anlık değiştirmek istediğim bir kısım yok. Şuralarda bozulmalar var. Onları düzelteceğiz. Sahnede ağacımı seçtim. Artık bu ayar menüm kayboldu. Şuradaki kesit alanını da seçip X'e basıp siliyorum. Ağacımın nihai e, hali bu. Şu an mesela Edit modda girdiğimde, Edit moda girdiğimde bunun işte shapes, e, pardon, e, bir line olduğunu, yani curve olduğunu görebiliyorsunuz. Curve model e, menüsünden ekledik. Bunu ilk önce obje kısmından Convert to Edit Mesh diyorum. Şimdi sahnede yalnız bıraktım.
Edit moda geldim. Buradaki bir vertex'i, bu gövdeye ait bir vertex'i ve Shift ile diğer gövdeye ait bir vertex seçtim. Kontrol D ile bunları seçip P'ye bastım. Separate ettim. Birbirinden bu gövdeleri ayırdım. Daha sonra buradaki gövdeyi seçip tekrardan separate ediyorum. Ana gövdem, ikinci, e, ikinci gövdem. Şimdi bunları birbirine e, Boolean ile birleştireceğim. Şuradan benden obje seçmemi istiyor. Buraya ister isim ister e, buradaki damlacık yan yardımıyla e, ikinci objeyi seçerek tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu apply dedikten sonra şuradaki gövdemi siliyorum. Ee, sonra modifier listesinden, modifier kısmından burada e, remesh uygulayacağım. Remesh, remesh, remesh. Şurada. Remesh seçeneğini seçtim. Ee, smooth olsun. Buradaki değeri arttırıyorum arkadaşlar. Ne kadar arttırırsanız o kadar e, detaylı bir yüzey elde edersiniz. Evet. Smooth Shading dedim. Ve Apply diyorum. Şimdi buralarda biraz bozulmalar var. Bunları manuel olarak e, düzeltebilirim. Şöyle şuradaki vertexleri seçip delete diyorum. Şuradaki vertexleri seçtim. Klavyeden F'ye bastım. Aynı şekilde buradaki vertexleri seçip de klavyeden F'ye basıyorum. Birazcık Z ekseninde buradaki yüzeyi, vertex'i aşağı indirdim. Buradaki vertexleri seçip F'ye bastım. Burada e, hoş gözükmeyen kısımları e, X yaptım. Vertexlerini seçip siliyorum. Şuradaki vertexleri şöyle dörtlü grup halinde seçip e, yüzey oluşturdum arkadaşlar. Buradaki bozuklukları gidermeye çalışıyorum. Aynı şekilde e, şuradaki vertex seçip silelim.
Şunu seçmedik. Yüzey oluşturdum. Şuradaki vertexleri seçip siliyorum. Yeni yüzeyler oluşturarak buradaki e, hataları giderme çabasındayım. Şunları seçelim. Ee, bazı vertexleri seçip iki kere G'ye basıp e, bağlı olduğu edge yönünde düzeltmeye çalışıyorum. Şurada bir karmaşıklık var. X'e bastım. Vertexleri sildim. Şuradaki vertexlerden tek bir yüzey oluşturdum. Aynı şekilde buradaki vertexleri siliyorum. Şöyle bir yüzey oluşturuyorum. Ee, Kontrol Z yaptım. Şuradan bir yüzey oluşturdum. Şurada bir yüzey oluşturacağım dörtgenlerden. Hmm. Şöyle bir yüzey oluşturdum arkadaşlar. Buradaki vertex'i move ettim. Şu şekilde. Şu arada bir sıkıntı var. Buradaki vertexleri tutup siliyorum. Şu şekilde Kontrol Z, yanlış bir vertex'e bağlamışız. Aynı şekilde şuralara yeni yüzeyler ördüm. Şuradaki vertex'i sildim. Birçok vertex bağlı olduğu için onlar da gitti. Ee, orayı ne yapalım? Şöyle kalsın. Şuradaki yüzeyleri silsek.
Şuradaki vertex'i düzeltelim arkadaşlar. Şu şekilde çeşitli yönlerden bakış açımı değiştirerek ee, <clears throat> fena durmuyor şu anlık. Bir sonraki ders gövdemize e, texture veririz. Kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.